Merhaba, benim adım Doğukan Yurdakök. Türkiye İzmir'den geldim. Bugün Prag'daki ilk günüm. Ee, yurdum, e, gördüğünüz gibi yurdumun önündeyim şu anda. Yurdumdaki odaya eşyalarımı bıraktıktan sonra şimdi e, şehir merkezine gidip diğer yapmam gereken işleri, onları da halletmeye gidiyoruz. Ee, şimdi buraya otobüsle geldik ve şehir merkezine gitmeye metro ile devam edeceğiz. Ee, şu anda Prag merkezine geldik ve bir e, döviz bürosuna gidip euroları Çek kronuna çevirmek için gidiyoruz. Ee, şimdi döviz bürosundan çıktık. Eurolarımı e, Çek kronuna çevirdim ve birazdan e, kendime bir Çek numarası almak için bir sim kart almaya gideceğiz. Açıkçası bu şehirle alakalı ilk izlenimim, ruhu gerçekten çok farklı. Yani hiç Türkiye'deki herhangi bir şehre benzemiyor. Geldiğim gibi binaların mimarisi olsun, e, insanların yaşam tarzları olsun gerçekten çok farklı. Yani o Avrupa hissini gerçekten yaşıyorsunuz. Açıkçası benim fikrim olarak ya herkesin buraya gelip kendinin de böyle bir e, o, bu hissi kendinin de yaşaması lazım. Onların da bir görmesi lazım. Ve ilk ben buraya gelmeden önce toplu taşıma hakkında falan çok e, stresliydim açıkçası. Çünkü isim yerlerini bilmiyorum, başka bir şey bilmiyordum. Ama bir kere bindikten sonra gerçekten her şeyi anlıyorsunuz. Hiç, hiçbir sıkıntınız kalmıyor. Çünkü yani sistem gerçekten kolay ve anlaşılır bir şekilde yapmışlar. Hem turistler olsun hem yere e, yerli insanlar için. Yani bence herkesin buraya gelip bunu bir, bir kere bile olsa bir görmesi gerekiyor. Bugün döviz bürosunda paralarımı çevirdim. Kendime bir sim kart aldım. Şimdilik yurda geri dönüyorum. Ve yarın ya da yarından sonraki gün okul kaydımı yaptıracağım. Banka hesabımı açtıracağım. Ve Milan Bey'le beraber yurt kaydımı da yaptıracağım. Benim gelişimimi nasıl, gelişimimi sıfırdan nasıl yükseğe çıkarttığımı görmek istiyorsanız takipte kalın, izlemeye devam edin. Merhabalar, bugün Prag'daki altıncı günüm ve az önce okuluma gelip kaydımı yaptırdık. Önümüzdeki hafta bir oryantasyon haftası varmış. Oraya gidip benim gibi uluslararası öğrencilerle tanışmak için bir fırsatım olacak. Açıkçası gelmeden önce ben çok korkuyordum ve aşırı stresliydim ama geldikten sonra hiç bu stresimin ve korkumun tamamıyla boş olduğunu anladım. Çünkü bütün okuldaki görevliler olsun, yöneticiler olsun herkes çok yardımseverdi ve işlerimiz kusursuz bir şekilde gitti.
E, şimdi toplu taşıma kartı çıkarmaya gideceğiz. Öğrenci kartım şey, öğrenci üyeliğim olduğu için artık t- şimdiki bir sonraki durağımız toplu taşıma kartı çıkartma. Şimdi e, resmi olarak bütün yapmamız gereken işleri bitirdik. E, banka hesabımı açtım ve tamamıyla bütün e, nakit paramı banka hesabıma aktardım. Bir hafta içinde de fiziksel kartım da geliyor. E, yani şu an artık e, artık tamamıyla şu anda e, eğitime hazırım diyebiliriz. Önü- e, önümüzdeki hafta okulun oryantasyon haftası varmış. Ona katılacağım ve olası böyle yeni arkadaşlar edinmeyi e, planlıyorum orada. En azından ders başladığı gibi e, gariplik olmasın, etrafta tanışalım, bir sıcak e, ortam olsun diye. Yani açıkçası benim e, size söyleyebileceğim düşüncem, böyle bir e, Prag'a gelmek gibi bir düşünceniz varsa bence kesinlikle bu fırsatı kaçırmayıp e, Çek-Türk firmasına bence bir iletişime geçin, bir e, mail atmanızı tercih ederim. Çünkü gerçekten hiç e, ya yapamazsam diye düşünceniz olmasın. Çünkü e, burada ya, yani öyle ya- yapmanız gereken gerçekten çok zor bir şey yok. Her şey çok kolay, her şey e, çok kolay anlaşılabilir. Yani bir maille bütün hayatınız değişebilir. E, bence bu fırsatı asla e, elinizden kaçırmayın ve şansınızı deneyin derim. Teşekkürler.